Hayat, çoğu zaman karmaşık ve belirsiz bir yolculuk gibi görünür. Kendimizi gerçekleştirmek, potansiyelimizi en üst düzeye çıkarmak, hayallerimizi gerçeğe dönüştürmek için nereden başlayacağımızı bilmek zor olabilir. Ama unutmayın, bu yolculukta ilk adım atmak, tüm değişimlerin başlangıcıdır. Şimdi, kendinizi gerçekleştirmek için atmanız gereken adımları birlikte keşfedelim. Öncelikle, kendinizi gerçekleştirmek için ilk adım, kendinizi tanımaktır. Kim olduğunuzu, nelerden hoşlandığınızı ve neye değer verdiğinizi anlamak, bu yolculuğun temel taşlarını oluşturur. Kendinize şu soruları sorun: gerçekten neyi seviyorum? Hangi aktiviteler beni mutlu ediyor? Hayatımda neyin eksik olduğunu hissediyorum? Bu sorulara içtenlikle yanıt vermek, kendinizi anlamanın anahtarıdır. Günlük tutmak, düşüncelerinizi yazıya dökmek, bu süreçte size yardımcı olabilir. Duygularınızı, hayallerinizi ve hedeflerinizi kağıda dökerek, kendinizi daha iyi tanıyabilirsiniz. İkinci adım, hedeflerinizi belirlemektir. Kendinizi gerçekleştirmek, sadece hayallerinizi belirlemekle kalmaz, aynı zamanda bu hayallere ulaşmak için somut hedefler koymakla da ilgilidir. Hedeflerinizi belirlerken, onları SMART kriterlerine göre oluşturun: spesifik, ölçülebilir, ulaşılabilir, gerçekçi ve zamanlı. Örneğin, daha sağlıklı olmak yerine, her gün otuz dakika yürümek gibi net bir hedef belirlemek, başarı şansınızı artırır. Bu hedeflere ulaşmak için bir plan oluşturun ve bu planı adım adım uygulamaya koyun. Üçüncü adım, cesaret ve kararlılıkla hareket etmektir. Hedeflerinizi belirledikten sonra, bu hedeflere ulaşmak için harekete geçmekten çekinmeyin. Başarısızlık korkusunu bir kenara bırakın, her başarısızlık, sizi daha güçlü kılan bir deneyimdir. Kendinize güvenin ve her gün küçük adımlarla ilerlemeye çalışın. Unutmayın, büyük başarılar, küçük adımların birikimiyle elde edilir. Her gün kendinize bir şeyler katmak, sizi hedeflerinize daha da yaklaştıracaktır. Dördüncü adım, öğrenmeye ve gelişmeye açık olmaktır. Kendinizi gerçekleştirmek, sürekli bir öğrenme sürecidir. Yeni beceriler edinmek, farklı bakış açıları kazanmak ve kendinizi geliştirmek için fırsatlar yaratın. Online kurslar, kitaplar, seminerler ve atölyeler, bu süreçte size yardımcı olabilir. Kendinizi geliştirmek için asla geç kalmadığınızı unutmayın, her yaşta öğrenmek ve büyümek mümkündür. Öğrenme isteği, sizi daha donanımlı hale getirir ve hedeflerinize ulaşma yolunda önemli bir avantaj sağlar. Beşinci adım, çevrenizi destekleyici insanlarla doldurmaktır. Kendinizi gerçekleştirme yolculuğunda, sizi destekleyen, motive eden ve ilham veren insanlarla birlikte olmak çok önemlidir. Olumsuz düşüncelere sahip olan insanlardan uzak durun, bu kişiler, ilerlemenizi engelleyebilir. Bunun yerine, sizi teşvik eden, hedeflerinize ulaşmanızda size yardımcı olan kişilerle zaman geçirin.
Destekleyici bir çevre, kendinizi gerçekleştirme sürecinizi hızlandırır. Altıncı adım, kendinize karşı nazik olmaktır. Kendinizi gerçekleştirme sürecinde, zaman zaman zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Bu durumda kendinize karşı sert olmaktan kaçının. Hatalar yapabilirsiniz, bu normaldir. Kendinize karşı nazik olun, hatalarınızı öğrenme fırsatı olarak görün. Kendinizi eleştirmek yerine, her gün biraz daha iyiye gitmek için çaba gösterin. Kendinize olan sevginiz, bu yolculukta en büyük motivasyon kaynağınız olacaktır. Yedinci adım, başarılarınızı kutlamaktır. Her küçük başarı, büyük bir adımın başlangıcıdır. Hedeflerinize ulaştığınızda, bu başarıları kutlayın. Kendinize küçük ödüller verin, motivasyonunuzu artırın. Bu kutlamalar, sizi daha fazla çaba göstermeye teşvik eder. Unutmayın, her adımınız, kendinizi gerçekleştirme yolunda önemli bir ilerlemedir. Son olarak, kendinizi gerçekleştirmek, bir maraton gibidir, sabır ve azim gerektirir. Hedeflerinize ulaşmak için sürekli bir çaba içinde olun. Kendinizi gerçekleştirme yolculuğunuzda, her gün yeni bir şeyler öğrenin, gelişin ve ilerleyin. Bu süreçte karşınıza çıkacak zorluklar, sizi daha güçlü kılacak ve hedeflerinize ulaşma yolunda sizi motive edecektir. Şimdi, bu yolculuğa adım atma zamanı. Kendinizi tanıyın, hedeflerinizi belirleyin, cesaretle hareket edin, öğrenmeye açık olun, destekleyici bir çevre oluşturun, kendinize nazik olun ve başarılarınızı kutlayın. Unutmayın, hayatınızın kontrolü sizde ve kendinizi gerçekleştirme yolculuğunuzda her şey mümkündür. Başarılarınızın tadını çıkarın ve bu yolculuğun tadını çıkarın. Hayat, sizin hayal gücünüzle sınırlıdır. Şimdi harekete geçin ve hayallerinizi gerçeğe dönüştürün.